Şimdi bu telefonun görüntüsü.
Mikrofonu tak abi. Bana doğru tarafa tak. Şöyle.
Kayıtta mı bakayım? Kayıtta şu an.
Hı hı.
Şöyle iyi mi?
Bugün bir ilk. Bugün bir ilki gerçekleştiriyoruz. Tanıştırayım Turgay Reis. <laughs> Turgay hocamız. <laughs> Onun kendi alanı dışında, alanın içinden ama çok spesifik bir alanda yaptığı çalışmalar var. Şurada gördüğünüz harikulade ve şurada gördüğünüz harikulade e, onun kendi e, ne diyelim koleksiyonundan biriktirdiği, satın aldığı, takip ettiği, e, fırsatını buldukça peşine koştuğu işleri bugün bize anlatacak biraz.
Koleksiyon.
Hep Sivas özelinde, gittiği şehirlerde böyle şeyler yapıyor ama uzun süre Sivas'ta kaldığı için Sivas özelinde yaptığı çalışmalardan bize biraz bahsedecek. Hocam şununla başlayak mı?
Evet.
Bize şundan bir bahset bakalım bu.
Oo, bak bu işte koleksiyonumun en nadide eserlerinden biri. Biliyorsun Sivas'ta bin dokuz yüz üç yılında e, kurulan bir sanayi mektebi var. Bu da el yapımı bir diploma örneği. Sivas Sanayi Mektebi'nden mezun olan Refik Bey'in e, el yapımı diploması.
Biraz yaklaştırayım. Şöyle bir göstereyim.
E, şimdi bu şöyle önemli.
Biraz pardon. Ay.
Neredeyse Türkiye'deki birkaç örnekten birisi.
Böyle koyalım abi.
El yapımı bir diploma örneğimiz. O anlamda koleksiyonun iyi parçalarından birisi. Tam bir hafıza.
Mükemmel abi. Çok güzel.
Yani Sivas'ta tek, Türkiye'de ama tahminimce bir ya da iki örnekten bir tanesi. Şimdi sen sor, ben sana söyleyeyim Sayın Hocam.
Abi şurada şurada bu ne? on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz diye bir dosya yapmışsın.
Böyle bir dosya yaptım. Evet, bu fotoğraflar e, rahmetli Atatürk'ün vefat ettiği güne ait Sivas'ta gerçekleştirilen anma merasiminin fotoğrafları. Vefat ettiği gün Sivas'ta nasıl bir e, tören gerçekleşti?
Şöyle göstereyim.
Ona dair e, birkaç örnek. Burada
Görünüyordur umarım. Parlama da yoktur umarım.
yani parlamıyorsa hocam bir bakarsın. Orada Sivas'ta on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü gerçekleşen e, birkaç e, enstantane diyeyim. O günün belgeleri hocam.
Bunların hepsi orijinal fotoğraf değil mi hocam?
Tamam, orijinal. Orijinal olmayan bir şeyde hocam biz e, koleksiyonumuza dahil etmeyiz. İkinci baskı ürünler olsun.
Nasıl e, orijinal olup olmadığını anlıyorsun?
Şimdi hocam bu dönemin bazı önemli özellikleri var. Mesela biz buna parlak kart, velox kağıt diyoruz. Bu otuzlu yılların bir üslubu.
Şey değil mi?
otuz altılık pozda sayın hocam dikkat edersen bak şöyle şöyle ışığa tuttuğun zaman yüzeyi parlar.
Evet.
O dönemin fotoğraf makineleri için e, kullanılan e, O filmin basıldığı kartlar hocam bunlar. Bunlar
Ben şimdi teknik bilgi sahibi olmasam kandırılma ihtimalim yüksek o zaman.
olabilir. Çünkü neden? Artık maalesef günümüzde her şeyin bir e, sıkıntılı süreci olduğu için bu dönemde de fotoğraflar üzerinde de hocam e, bazı oynamalar gerçekleşebiliyor.
Hı hı.
Yani ne gibi? E, bu kartlar hala görünüyor, günümüzde var.
Yüksek kalite.
Bazı tekniklerle bazı fotoğrafların ikinci baskısı bu kartlara basılıp orijinal diye verilebilir. Biz bunu nereden anlıyoruz? Sonuçta bin dokuz yüz otuz sekiz hocam. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Bu süre içerisinde kağıdın yıpranma payı var. Kağıt baskısının kalitesini anlıyorsunuz. E, kimyasalın biraz kokusu kalıyor üzerine. Oradan algılayabiliyoruz Sayın Hocam. Evet. Bu fotoğraf da e, yine kıymetli bir fotoğraf. Bu da nadide bir fotoğraf.
Gösterelim abi.
O fotoğraf e, Sivas'ın e, ikinci dönem belediye başkanı merhum Hacı Safikzade Süleyman Efendi'ye ait bin sekiz yüz yetmiş beş yılına ait bir fotoğraf.
Bunu nereden buldun abi sen?
Hocam biz bunları genelde yurt dışından, müzayedelerden, koleksiyoner arkadaşlardan toparladığımız kareler. Ee, bu anlamda bu da güzel bir belge kare. Bu da tek örnek. Sivas'ın ilk belediye başkanına ait orijinal fotoğraf.
Bir dakika, o zaman şurayı konuşalım. Şu mesela sen diyorsun ki yurt dışından veya bunu e, ne diyelim? Sak müzayedelerden, işte ne bileyim koleksiyonerlerden falan buluyorsun.
Müzayedelerden.
Bizim ben ben mesela çok hakim değilim, hiç hakim değilim. Sen senden duyuyor olmasam bu konuya sıfır bilgim var.
Evet.
Bu insanlar bunları ne maksatla biriktiriyorlar?
Ya şimdi bunun üç grubu var hocam.
Bir de koleksiyoner niye biriktirir? Bize biraz da bundan bahset.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim hocam size. Koleksiyoner dediğimiz şeyi biz e, çok geniş bir e, yelpaze bu. Mesela ben sadece kendimden örnek vereyim. Osmanlı Gazetesi koleksiyonum var hocam. Pul koleksiyonum var. E, eski madeni ve kağıt para koleksiyonum var. Fotoğraf koleksiyonum var. İlk gün zarfı dediğimiz bir pulun ilk gün çıktığı e, gün e, bir e, mektup zarfına yapıştırılı vaziyette e, P T T'ye gönderilerek o günün arasından çıkartılan pullara biz ilk gün zarfı diyoruz.
Hı.
E, onlar var. E, merasim ve savaş kılıçları koleksiyonum vardı, onu bıraktım. E, fotoğraf makinesi koleksiyonum var. Yani burada bir de bizim için önemli olan efemere dediğimiz, yani her türlü kıymetli yazışmalar da bu koleksiyonun içerisine giriyor. Yani hocam koleksiyon dediğimiz şey e, çok böyle basite indirgenebilecek bir durum değil. Mesela efemere deyince Derya Deniz, bunu e, hem toplaması bir zor hem de e, bunlar belge nitelikli olduğu için araştırma çalışmaları da yapılıyor. Şimdi dersen ki yani kimi için şunlar çok gereksiz gelebilir.
Estağfurullah.
Mesela yüz yıl önceki bir fotoğrafı niye hocam sen saklıyorsun?
Mükemmel şeyler. Hı hı.
E, ama burada biz dönemin ekonomisini Dönemin e, idarecilerini, mülki amirlerini, hepsi belge nitelikli.
Bunlar belge, belge niye? Belge niteliği.
Bunların her biri birer belge. Mesela şu kare olmasa Sivas Belediye Başkanı'nın neye benzediğini, kim olduğunu, yüz yıl önce nasıl bir üsluba sahip olduğunu bilemeyeceğiz. Bunların evet.
Mesela oradan yazılı bir bilgi var. Yanına iliştirebiliyorsun görsel olarak.
Tabii altında bakın Osmanlıca bir el yazısı e, iliştirilmiş.
Evet. Hı hı.
İşte ne diyor? Sivas Vilayeti Celilesi, e, yani belediye başkanı merhum Hacı Safikzade Süleyman Efendi'nin ruhunun tasviridir diyor mesela.
Hı hı. Biz de gösterelim abi.
Burada. Bu anlamda hocam oradaki fotoğraf arkasındaki e, yazılar bizim için önemli.
Arkasında da mı bir şey var?
Onları ben yıpranmasın diye genelde böyle koyuyorum. Arkasında da özel bir karton, Fransız kağıdı dediğimiz bir kart. Arkasında melek tasvirleri var. Yani o dönemin e, güzel kartları. Dikkat edersen fotoğraf kartı da çok kalındır.
Evet evet kalın, bayağı kalın. Gördüm.
Kalındır hocam.
Abi şurada ilginç şeyler gördüm. Ama ben sana başka bir şey soracağım.
Tabii.
Sen kişisel olarak bu koleksiyonu ya da bu bilgileri niye niye sen yapıyorsun? Motivasyonun ne?
Hocam bunlar toplumun hafızası. Peki ben sana şöyle bir soru sorayım hocam.
Sor.
En son matbu olarak, yani şu mantıkta bir fotoğrafı en son ne zaman çekildi?
Çekildim.
Evet.
Vallahi eşim sağ olsun, buradan ona selam söyleyeyim. Her yıl o Erdem'in doğum gününde bir stüdyoya girer çektiririz bir kare fotoğraf.
Bak bir kare.
Senede bir tane.
Ama şimdi genel anlamda şöyle bir topluma vurduğumuz zaman bu oranı genel itibariyle artık kimsenin matbu olarak fotoğraf çek, çekilmediğini görüyoruz. Niye?
Doğru.
Şu geldi, mertlik bozuldu.
Doğru.
Artık herkesin cebinde bir cep telefonu var. Evet. Ama bunun sıkıntısı ne? Dijitalleşme çok büyük tehlikedir hocam. Niye? Bu matbu. Bak az önce bir örnek verdim ya, basit bir örnek. Ne dedik? Dedik ki bin sekiz yüz yetmiş beş yılından bir fotoğraf dedik.
Evet.
Aradan neredeyse yüz yıl, yüz on yıl, yüz yirmi yıl geçmiş.
yüz elli yıl.
Ama bak biz bunu böyle matbu olarak bırakabiliyoruz. Ama buna bir virüs bulaştığı zaman, bunu yedeklemediğin zaman, ki yedeklesen bile buradaki bütün anı ve hatıraların ölecek. Ama bunlar matbu eser dediğimiz baskıda olan bir şeyin kaybolması hocam çok zor.
Zaten şey de meraklısı da çok.
E, tabii. Hani niye topladın kısmına gelirsek de hocam.
Peki sen
Hani dediğim gibi az önce biz bunu üç grup olarak değerlendiriyoruz. Bir, şimdi bizim bu koleksiyonerlerin hocam şöyle bir kafası vardır. Bir, kimseye açılmayacak derecede çok özel parçalar. Bunu biz bile imtinayla açar bakarız. Hmm. Biz bundan zevk alırız. İkincisi, toplumun hafızasına kazandırmak için. Mesela az önceki elimdeki fotoğraf gibi kazandırmak için çeşitli araştırma çalışmalarında kullanacağımız fotoğraflar. Üçüncüsü de birazcık daha sergilerde toplumun bilinçlenmesine yardım olacağını düşündüğümüz karelerden sergi amaçlı biriktirdiğimiz fotoğraflar.
kamu
Ama biliyorsun ben birazcık daha işin araştırma kısmındayım.
kamuoyunu hizmet. Evet evet.
Bununla ilgili bu doğrultuda eserler yazıyorum.
Evet biliyorum.
Bir de özellikle belge nitelikli mesela savaş tarihi toplamaya bayılıyorum.
Savaş tarihi.
Bir, tabii ki savaş tarihi bir, eğitim tarihi iki ki e, tüm Türkiye geneli ve Sivas geneli hocam.
Sivas özeli mi bu bahsettin yoksa Türkiye genel?
Ama Sivas her zaman benim için Malatya, Elazığ ve Sivas ön planda. Hmm. Bu coğrafyalara hakim olduğum için.
Anladım. Ben şimdi bir şey daha soracağım.
Onun.
Normalde Koleksiyoner deyince belki büyük çoğumuzun senden haberdar olmasam benim aklıma filmlerde gördüğüm bazı yaşlı karakterler gelir. Yaşı ileri insanlar gelir.
Evet.
Sen nispeten onlara göre daha gençsin.
Evet.
Ve kendi dönemin için söylüyorum bir ve arkadan gelen nesil için söylüyorum. Yeni nesilde bir koleksiyon yapma merakı var mı? Ve bu bilinç nasıl oluşuyor? Senin ailende var mıydı böyle bir şey? Sen kendiliğinden mi geliştirdin?
Ya bu kişinin içinde olan bir şey hocam. Şimdi yeni neslin bu olaya nasıl baktığını bilmem. Ama her insanın kıymet verdiği bir şeyler vardır. Bunlar da benim özelim ve kıymetlilerim hocam. Yani e, bunları toplamaktan zevk duyuyorum. E, toplumun hafızasına kazandırmak hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Bir de hani belki de alanın belgesel olmasından dolayı araştırma yapmak hoşuma gidiyor.
Evet.
Bu anlamda bu kişileri bulup daha sonra bunların kim olduğuna ulaşmak, bunlarla ilgili araştırma yapmak, yazılar yazmak hoşuma gidiyor. Ee, yeni nesil koleksiyonerlerde mesela ben yeni nesil genç arkadaşların bir Osmanlıca gazete veyahut da bir pul koleksiyonu yapacağını pek tahmin etmiyorum.
Sana çok...
E, ama içlerinden mesela birkaç öğrencim var. Madeni para koleksiyonu yapan birkaç öğrenciyle tanıştım. Hmm. Ama tabii e, bu kadar geniş kapsamlı olmak için birazcık profesyonel, birazcık da kazanç sahibi olmak lazım hocam.
Doğru.
E, birazcık da maddi anlamda da zorlanır arkadaşlar.
Parasız olmuyor iş. Ben şimdi sana bir şey soracağım. Şu fotoğrafa bir bak abi.
Tabii. Evet.
Arkadaşlara da gösterelim. <clears throat> Sen şimdi bu fotoğrafa bakınca ne gördüğünü mesela burada bir senin bazen bana anlatıyorsun, dinliyorum. Kıyafetine takılıyorsun fotoğraftaki, eski tarihli bir fotoğraftaki insanın.
Evet.
Ne bileyim başındaki fese takılıyorsun. Dayandığı sandalyeye, elindeki eldivene, ayağındaki ayakkabıya, fotoğrafın çekim ölçeğine, arka planda kullanılan e, fona takılıyorsun.
Evet.
Bunlar senin için neyi ifade ediyor?
Evet. Şimdi hocam size şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bilirler. Hani böyle filmlerde tahtadan fotoğraf makineleri vardır. Biz bunlara alüminyum fotoğraf makinesi diyoruz ki çalışır vaziyette bir tane de benim odamda var biliyorsun.
Evet, çok eski. Bir tane odanda var, odanda var biliyorum.
Şimdi bana göre bunlar dünyanın en samimi fotoğrafları. Niye? Bugün biz günümüzde de herhangi bir fotoğrafhaneye gittiğimiz zaman fotoğraf çekilmeden önce bize ilk söylenen şey şudur. E buyurun arka tarafta siz hazırlanın, birazdan fotoğrafınızı çekeceğiz.
Nedir?
Hemen orada bir ayna vardır.
Evet, evet.
Eğer resmi bir fotoğrafsa bir kravat takımı görürsünüz hı hı. ve bir tarak görürsünüz.
Evet.
Yani orada sizin hazırlanmanız için size bir vakit verilir.
Evet.
Ama alüminyum dediğimiz ki bunlar sokak fotoğrafçılarıdır. Halk arasında e, şipşak fotoğrafçılar olarak da adlandırılır bunlar.
Hı hı.
Bunlar dünyanın en samimi fotoğraflarıdır. Neden?
Neden?
Çünkü hazırlanmaya vaktiniz yok. O an mesela e, tapu için, askeriye için, e, bir diploma için fotoğraf çekileceksinizdir. Ki bunlar bin dokuz yüz doksanlara kadar, doksanlı yıllara kadar e, Türkiye'nin sokaklarında bu mesleklerini e, gerçekleştirdiler.
doksana kadar. doksan.
bin dokuz yüz doksanlara kadar bu alüminyum fotoğrafçılar vardı.
Vay.
Halk arasında dediğim gibi şipşak fotoğrafçı olarak adlandırılır.
Şu şey değil mi?
Niye?
Falanca yer.
Acil olarak Fotoğraf çekiyor, kıpırdamayın, çekiyorum. E burada çok müthiş bir samimiyet var. Niye? O an üstün başın dağınıksa, kravatın yoksa, saçın bozuksa, sakalın varsa hiç hazırlanmadan kendin gibi fotoğraf çekiliyorsun.
Bütün bütün duyguyu yansıtıyor. Hmm, evet anladım. O anki duyguyu da veriyor bize.
O anlamda e, alüminyum fotoğraflar benim için ayrı bir öneme e, sahip.
Doğru, çok haklısın.
Ama stüdyo fotoğrafları birazcık daha hazırlama hususunda gerçekleştiği için e, birazcık daha şey oluyor.
Doğru. Doğru doğru. Şu şey, türbün oynamak tabiri oradan başlamış yani. <laughs> Abi şimdi senin elinde şöyle haber değeri çok iyi olan birkaç tane, şu mesela, şu nedir?
Öyle olmasın. Evet.
Bunu bana bir gösteriver.
Ha, hani az önce bahsettim ya hocam, efemera.
Bu neymiş?
Efemera dediğimiz her türlü kıymetli evrak.
Vay, şunu göster.
O mesela Sivas Lisesi'nden bin dokuz yüz, yanılmıyorsam hocam otuz bir olması lazım.
Abi şunu göster.
bin dokuz yüz otuz bir yılından mezun olmuş bir öğrencinin orijinal diploması.
Gerçek bir diploma. bin dokuz yüz otuz iki otuz üç yazıyor hocam.
otuz iki mi? otuz ikiymiş.
otuz iki otuz üç yazıyor.
Bakın işçiliği görüyor musun hocam? Kenarına güzel bir e, şerit çekilmiş.
Hmm. Mükemmel.
E, el yazısıyla doldurulmuş bir e, diploma örneği ki o dönem diplomanın karşılığı şehadetname olarak geçiyordu.
Hı hı.
O e, şahsın diploması.
Şey de çok şık.
Efemera dediğim olay bu hocam.
Mükemmel ya.
Yani bunlar yazılı olan her şeyi biz efemera diyoruz. Mesela yine rahmetli Atatürk'ün Sivas özel bir sevgisi vardı biliyorsunuz.
Burada var mı? Sende var mı hiç Atatürk'le ilgili?
Şu an e, onunla ilgili birkaç fotoğraf çıkartacağım ama şey diyor. Sivas'ta bir çiçek hastalığı baş gösteriyor. E, Atatürk'ün bizzat kendi yazışması var. Sivas'a üç milyon adet çiçek aşısı gönderildi diye bir not tutmuşlar. Hı hı. O da cevaben bir yazı yazıyor. Bu anlamda efemera'ya güzel bir örnek. Atatürk demişken mesela hani Sivas Lisesi bizim için çok önemli.
Evet.
Mesela şu da koleksiyonun önemli karelerinden biri. Bak bu bromdur hocam.
Orijinal Oo, o çok farklı.
Dikkat ediyor musunuz? Bakın. Bu brom kağıt. Bak burada şeyi görebiliyorsunuz.
Evet evet. Şeye benziyor.
Atatürk'ün burada bin dokuz yüz otuz yedi yılında, Kasım bin dokuz yüz otuz yedi yılında Sivas Lisesi'nde verdiği geometri dersinin orijinal fotoğrafıdır Sayın Hocam bu.
Göstereyim. Bu bir orijinal kare değil mi? Şey değil.
Tabi orijinal fotoğraf.
Vay çok güzel ya.
Kesinlikle ikinci baskı değil. Ee, zaten Sayın Hocam şöyle ışığa doğru böyle hafif tutarsanız bakın orada bir parlama göreceksiniz.
Şurada da fotoğraf arkası yazısı. Gösterdim. Gösterdim hocam. O şeyi gördüm. Evet evet gördüm. Renkli parlamalar var.
O e, gümüş iyodürdür Sayın Hocam. Gümüş iyodür yıllar sonra hafif pembe eflatun bir renk alır. Bu da bize fotoğrafın orijinal olduğunu gösterir. İkinci baskıda bunu göremezsiniz.
Abi kaç, bu fotoğraf kaç yıllık?
bin dokuz yüz otuz yedide çekilmiş hocam.
otuz yedi. Aa, Atatürk'ün yaşın ileri, hatta ölümüne bir yıl kala.
Kasım bin dokuz yüz otuz yedi. Vefatından bir yıl önceki hali.
Aa, mükemmel ya.
Hani Sivas Lisesi'nden bazen e, lafı Sivas Lisesi'nden açtık.
Hı.
Mesela liseyle ilgili şöyle güzel bir kare göstereyim.
Yine Atatürk mü var?
Hani biz e, Sivas Lisesi diyoruz ama mesela şu parmağımın ucundaki Eflatun Cem Güney'dir hocam. Yine burada da şurada. E, Sivas Lisesi'nin eğitim hususunda şu kişi.
Şurada, burada ve burada.
Evet. Evet. Sivas Lisesi eğitim hususunda Ahmet Kutsi Tecer, E, Cahit Külebi, Faik Dranas, Eflatun Cem Güney gibi e, dönemin edebiyat ekibinin A takımı, biliyorsunuz burada öğrenci ve öğretmen olarak beraber e, bir mesai harcamışlar, çalışmışlar. Bu anlamda e, Sivas Lisesi bizim için önemli bir lise. Zaten koleksiyonun, özellikle eğitim tarihi koleksiyonum da büyük kısmını Sivas Lisesi üzerinden e, gerçekleştirmeye gayret gösteriyorum. Ha mesela hocam şu da yine koleksiyonumun müthiş bir karesidir.
Ha. Nedir bu?
Kafkasya'ya harbe giden askerler orada yaralandığı zaman e, Sivas'ta bir menzil hastanesi var.
Hı. Hı hı.
Günümüzdeki Numune Hastanesi.
Ne atası mı?
Numune Hastanesi'nin ser tabipleri, yani şuradaki de askerlerin hepsi ameliyat yapma yeterisine sahip e, birer doktor asker.
Hı. Hı hı. Hepsi.
Tabip askerler, evet.
Tabii asker, evet.
Onlar da e, Numune Hastanesi'nin ilk doktor ekibi diyebilirim hocam.
Evet, mükemmel ya.
Birinci Dünya Harbi'ndeki doktor ekibi. Bu arada hemen bir aktif görev alıp cephede e, hastalanan kişiler Erzurum, Kars'tan bu tarafa doğru geliyor.
Savaşta aktif görev almışlar mı? Hı hı.
Sivas'taki Menzil Hastanesi'nde tedavi edilip tekrar cepheye gönderiliyor.
Peki bu da orijinal fotoğraf. Abi hepsi orijinal.
Kesinlikle orijinal hocam.
Vay helal ya.
Orijinal olmayan bir şeyi biz e, koleksiyonumuza dahil etmeyiz.
Mükemmel. Yine yine hastane ekibinden değil mi burası da?
Evet, bak dikkat ederseniz fotoğrafın altında Turan Biraderler yazıyor. Turan Biraderler de Sivas'ın ilk Müslüman Türk fotoğrafhanesidir ve aynı zamanda savaş muhabiridir.
Abi bu bu hangi dilde? Turan.
Turan Fransızca hocam.
Ha.
Turan diye yazılmış fakat Turan Biraderler diye okutuluyor.
Şöyle aşağıda.
Yine sana bir örnek daha vereyim hazır ayaktayken Sayın Hocam. Bu da Turan Biraderlerin e, Sivas hattında çekmiş olduğu bir cephe fotoğrafı.
Neresi bu? Hangi cephe?
E, hocam cepheye gitmeden önce burada minik tatbikatlar gerçekleşiyor.
Ha burada Sivas'ta. Sivas'taydı.
Biliyorsunuz üçüncü kolordu burada olduğu için hmm. askerler burada minik bir eğitim e, alıyor ve buradan direktmen cepheye gidiyorlar. Yine bir örnek daha vereyim. Bak dikkat ederseniz burada hocam kartonun güzelliğine dikkat edin.
Evet evet. Elle süslü.
Bunlar genellikle el yapımı oluşturulmuş e, kartonlar. Yine hocam çok özür dilerim, burada dikkatini çekeyim. Kızılay rütbeli bir askerimiz var. Bakın orada ve ayağından sakat bir üst rütbeli komutanımız var.
Hı hı. Evet.
Dikkat ediyor musunuz? Yakada Kızılay rütbesi görünüyor.
Hangisi? Ha hepsinde evet.
E, fotoğrafın solunda olması lazım.
Evet. Solda da var, sağda da var. Hepsinde var. Evet.
Evet. Onlar e, işte tabip askerlerimiz, yani e, yaralanan askerlerimize müdahale etme kapasitesine sahip doktor askerlerimiz.
Şöyle yakınlaştırayım.
Sayın hocam.
Abi sana bir şey soracağım.
Tabii.
Samimi olacağından hiç şüphe duymuyorum.
Tabii.
Gece rüyanda bu anlattığına benzer şeyler görüyor musun? Bu askerlerin arasında, yanlarında. Tarih, tarifleri almıyor musun?
Yok. Gece rüyamda neyi görüyorum?
<laughs> Ne görüyorsun?
Şimdi az önce muhtemelen arkadaşlar da şeyi merak ediyordur. yüz yıllık, yüz elli yıllık fotoğraflar. Hoca bayağı bir şey toplamış. Ki bende yaklaşık on bine yakın Sivas fotoğrafı var. Sivas, Malatya ve Elazığ bu anlamda geniş bir koleksiyona sahibim. Sadece şöyle bir durum var hocam. Diyelim ki bazı fotoğraflar vardır.
e, maddi anlamda bizim de gücümüzün yetmediği bazı kareler var.
Mesela bir örnek ver.
Mesela e, az önce sanayi mektebinden bahsettik hocam.
Evet abi.
Sanayi mektebinde e, bak mesela çok özür dilerim. O elinde gördüm diye hemen şuna bir artı parantez açayım. Şu mesela Sivas'tan Kars'a gidecek, Kafkas cephesine gidecek, Erzurum'a gidecek bir askerin mektubu.
Aç abi. Oh, bu var ya bir sanat eseri. Bu bir sanat eseri ya. Bunu göstermeliyiz.
O bir konuşan fotoğraf sayın hocam. Bakın etrafında sırmalı bir oval çerçeve var.
Abi bence de çok fazlası.
El yapımıdır.
Ne diyor?
Arkada da askerin ailesine yazdığı Osmanlıca mektup. Ee, şeyden bahsetmiş. İşte buradan Sivas'a Sivas'a geldiğini, Sivas'tan da Kafkas cephesine gideceğini bahsediyor. Buradan ailesine bu mektubu göndermiş.
Çok özenli. Çok özenli abi bu. Şey gibi. Ne denir adına? Kartpostal yapmış değil mi kendine fotoğrafında?
Ona biz fotoğraf kartonu diyoruz hocam.
Bilmiyorum.
El yapımı bir e, fotoğraf kartonu.
Fotoğraf kartı. Mükemmel bir şey. Şey de abimiz de çok yakışıklıymış ya.
Şimdi tabii canım asker harbe gidiyor çünkü.
Asker miydi? Kimdi? Asker. Hmm.
Şimdi konu dağılmasın. Az önce hani dediniz ya hocam, rüyanın olayına dönelim.
Evet, evet, evet abi.
Ya bazı fotoğraflara açık konuşayım, bizim de gücümüz yetmiyor.
Hı hı.
Mesela az önce bahsi geçen Sivas Sanayi Mektebi'nin bir açılış fotoğrafı vardı ki e, toplam tek kare fotoğrafı otuz beş bin lira dedikleri için alamadık ama koleksiyonuma katmayı çok isterdim.
Evet.
O günün orijinal bir fotoğrafıydı. Biz de özellikle hocam ilk gün fotoğraflarını e, koleksiyona katmak önemlidir. Mesela bir olayın gerçekleştiği ilk güne ait fotoğraflar.
Mesela bu ilk gün mü? Atatürk.
Yok. Bu Atatürk'ün Sivas'a yanılmıyorsam sekiz sefer bir e, ziyareti var. Atatürk'ün e, Sivas Belediyesi'nden çıktığı, ben istersen açayım parlamasın hocam.
Tamam.
Sivas Belediyesi'nden çıkışı. Bakın silindir şapkalı orada. Hemen belediye e, tabelasının altındaki silindir şapkalı kişi Atatürk'tür. Yine şuradan madem sen hocam,
Yalnız fotoğrafın kalitesi abi mükemmel ya. Niye? Nasıl bu kadar yüksek kaliteli fotoğraf?
hocam biliyorsunuz ki fotoğraf makinelerinin lensleri silisyumdan yani camdan yapılıyordu eski teknikte.
Hı hı. Evet abi.
Artık günümüzde biliyorsunuz farklı alaşımlar da katılıyor.
Bunu muhafaza edelim.
Bu anlamda ondan dolayı eski dönem makineler oldukça nettir Sayın Hocam. Ha, günümüzde teknoloji ilerledi.
Mükemmel.
Niye net değil? E çünkü içine farklı alaşımlar katılıyor. Bir de o objektiflerin tamamı el yapımıydı hocam. Bak mesela yine ben halledeyim.
Şunu sen yapsana ben yapayım.
E, koleksiyon için hocam bugün de sana şov yapmışız bak. Koleksiyon için çok önemli bir gün.
Nedir bu?
Bunu ben söylemeyeyim. Sen ekranlara göster. Sonrası için ben sana e, ikisi farklı tarihte hocam.
Bir tane değil. Ha, birinde şey var. Farklı. Birinde hoca var. Tarih de farklı.
Tarih yok. Aynı günün fotoğrafları ama ne olduğunu ilk önce sen bir tahmin et, ben hiç söylemeyeceğim.
Valla birinde bir imam var galiba yukarıda. E, e, dua ediyorlar hep beraber.
Evet.
Galiba savaş öncesi olabilir. E, cepheye asker yollayabilirler. Öyle zannediyorum. Ya da bir yerin bir açılışı olabilir. Açılış için hayırlı olsun, e, hayırlı olmasını dileyebilirler. Ama kim var seçemiyorum, biraz uzak. Sen bize bir rehberlik et.
Evet. Ben bu kadar merak Unsuru yaratmadan söyleyeyim. O fotoğraf çok çok önemlidir hocam. O da çok ultra nadir bir karedir. Neden? Cumhuriyet'in ilan edildiği günün fotoğrafı hocam.
Oo.
Sivas'ta Cumhuriyet'in ilan edildiği güne dair nadir, ultra nadir fotoğraf.
İşte bu.
Anadolu Ajansı'nın çekmiş olduğu meşhur bir kare var. Bu da o karenin hemen öncesinde veyahut da sonrasında çekilmiş iki adet kare Sayın Hocam. Burada bizim için önemli olan, bakın bu arada bu fotoğrafın ortasındaki çizik negatif çizidir.
On beş mi? Nedir?
Yani fotoğrafın kartı çizik olduğu için öyle çıkmış. Fotoğrafta bir durum yok. Bakın sol tarafta duran hafif kilolu bir hanımefendi var. O meşhur bir paşanın kızıdır. O hanımefendi ünlü hikayeci Fatma Aliye Hanım'ın ta kendisidir. O dönem burada görevli. Ayrıca Cumhuriyet'in ilanını da Eflatun Cem Güney, o dönem Sivas Lisesi'nde edebiyat öğretmeni, kendisi halka duyurmuştur. Burada da işte kurbanlar kesiliyor ve burada e, çeşitli dualar eşliğinde Cumhuriyet tebliğ edilmiş oluyor hocam.
Mükemmelsin abi. Vallahi süpersin. Yaşayan bir yaşayan bir hafızasın ya.
Ha, bak hocam gene harika bir kare daha göstereyim.
Çok şey de çok da şık şık da şık duruş.
En öndeki kişi, en öndeki kişi
Şey, askeri kastediyorsun.
evet, asker e, Sultan Abdülhamid'in e, oğullarından Şehzade Abdülhalim Efendi. Yanında Reşit Akif Paşa var. Şöyle suisal bıyıklı. Yani bıyığı şöyle yukarı doğru olan.
Evet, evet, evet.
Hı hı. E, Sivas'ın e, son Osmanlı dönemi e, valilerinden. Yıl bin dokuz yüz on dört olması lazım Sayın Hocam. Buradan yavaş yavaş artık Kafkasya Harbi'ne doğru oraya gitmeye çalışıyorlar. E, burada da bir konaklıyor o güne dair fotoğraflar.
Kız öğrenciler mi? Burası neresi?
Burası Sayın Hocam Sivas'ın en eski okullarından birisi olan Öğretmen Lisesi'nin fotoğrafı.
Neresi?
Darül Muallim, yani kız öğretmen okulu.
Kız öğretmen okulu.
Günümüzde öğretmen lisesi ama e, yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz Sayın Hocam.
Yıl? Sene yazıyor mu? yirmi dokuz yazıyor.
O jimnastik bayramı öncesinde çekilmiş sepya bir fotoğraf. Teknik olarak da çok tatlı bir fotoğraftır o. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında e, kız öğrencilerin jimnastik bayramı için e, bir hatıra fotoğrafı hocam. Düşünün bin dokuz yüz yirmi dokuzda jimnastik bayram var ve aktiviteler var Sayın Hocam.
Mükemmelsin abi. Vallahi helal olsun.
Şimdi hani dedin ya hocam Türkiye genelinden bir şey var mı diye.
Evet abi.
Şu an üzerine çalıştığım son çalışma
Nedir bu?
hocam Osmanlı dönemi gazetelerinin manşet fotoğraflarını toplamaya başladım. Bu on beş günde bir çıkan Harp Mecmuası. Yani Birinci Dünya Harbi'ne bin dokuz yüz on dörtten itibaren çıkmaya başlıyor.
Şurası ön, burası ön kapak değil mi?
Ön kapak. Şurası hocam.
Ha pardon, sağdan ok, ok, okunuş sağdan olduğu için burası ön kapak.
bin dokuz yüz on beşten itibaren Sayın Hocam ee, şey yapıyorlar. Harpteki olayları anlatan Bir gazete çıkartıyorlar. Hani dedim ya manşet fotoğrafları topluyorum. Kapak fotoğrafına dikkat et hocam.
Hmm. Evet abi bakıyorum.
İşte o fotoğrafın orijinali elimizde.
Abi bu kopyası, bu orijinali.
Orijinali budur.
Vay abi süpersin ya. İşte.
Bak mesela orada dikkat çeken önemli unsurlar var.
Ne var?
Ee, orada Osmanlıca şöyle bir yazı yazılmış. Kızakçı, revancı taburu düşmanı gözetlerken. Ee, burası benim tahminim Erzurum dolaylarında bir yer. Artık yavaş yavaş Kafkasya Harbi öncesi e, Ruslar ortam bayağı bir ısıttığı için biz de birazcık önlemler almışız. Yine aynı askerlerin farklı bir şekilde, Allah hepsine rahmet eylesin.
Amin.
Büyük ihtimal çoğunluğu şehit oldu.
Şu an muhafaza edelim.
Bakın burada karavana yiyorlar.
Sen bunu al.
Hani bizde bir deyim vardır ya, karavanaya kaşık sallamak.
Karavana yemek.
Bakın askerler toplu halde işte bir kap tencereden toplam işte on on iki tane asker karnını doyuruyor.
Evet abi. Cephede herhalde.
Cephenin de hocam birazcık gerisi bunlar.
Hmm.
Ee, bir az önceki fotoğrafta bir de şu detay çok hoşuma gider. Bakın tepede kangal köpeği var.
Yakınlaştırma.
Bak dikkat et, dağın tepesindeki e, askerlerin yanında kangal köpekleri var.
Aa harbiden ha. Bu detayı kaçırmışız.
Bu anlamda kangal köpeklerinin de savaşta kullanıldığına dair bak çok güzel bir belgedir hocam.
İşte evet abi şu an daha iyi anlıyorum ilk başta sorduğum soruyu.
Evet.
Belge niteliği dediğin şey budur. Kangal köpeğin tarihi nereye dayanır?
Bu.
Hangi maksatlarla kullanılmıştır?
Yani bir ya hocam dediğim gibi bu fotoğrafların her biri aslında bizlerle konuşuyor. Ee, tabii bu dili, bu lisanı anlayanlara çok daha güzel şeyler söylüyor hocam. Bu anlamda biz de elimizden geldiği kadar e, bir şeyler toparlamaya, bir şeyler yapmaya çalışacağız hocam. Şöyle bir bakayım, farklı bir örnek çıkartayım. Ya şimdi arkadaşlar da sıkmayalım.
Evet, yarım saate yaklaşıyoruz. Yavaştan toparlayalım ama sen şöyle haberde taşıyan bir şey göster bize.
Ha şu son belgeyi de gösterelim.
Nedir abi?
Aa, şu parmağımın ucundaki yine Kurtuluş Savaşı döneminde Sivas üçüncü Kolordu. Bak dikkat edin, askerlerin her birinde birer cesaret madalyası var. Bunlar savaşta üstün başarı gösterdiklerinin kanıtıdır. üçüncü Kolordu'ya ziyaret eden rahmetli İbrahim Refet Bele Paşa'nın hatırası. Biliyorsunuz Atatürk döneminin önemli paşalarından.
Bak şimdi bir dakika hocam bir şey diyeceğim. Ben bu fotoğrafı görsem, ben bu fotoğrafı görsem derim ki tarihten bir fotoğraf derim.
Evet.
Hadi derim ki e, askerle bir motivasyon fotoğrafı çekilmiş derim.
Evet.
Tamam ama sen diyorsun ki bana madalya var diyorsun. Ya bu madalyanın cesaret madalyası olduğunu nereden biliyorsun? Bir. İkincisi her baktığın fotoğrafta böyle incik boncuk işlere de takılıyor musun?
Hocam onlar fotoğrafın değerini arttıran şeyler. Diyelim ki e, şu fotoğrafta İbrahim Refet Bele'nin olduğunu tanımazsan bu fotoğrafı alamazsın.
Hmm. Tanımazsan bir anlamı yok. Doğru. Sen.
Mesela ücretini söylemeyeceğim. Sırf İbrahim Refet Bele için bu ücret verildi bu kareye. Bu belge nitelikli bir fotoğraf. Neden? Çünkü önümüzdeki e, geçmiş döneme dair yapılan gazete haberlerinde biz Refet Paşa'nın Sivas'a geldiğine dair bir haber okumamıştık. Ama ben biliyorum ki İbrahim Paşa gelmiş burada ya konakladı ya da geçerken uğradı ama Sivas'ta kaldı.
Mekan neresi?
Üçüncü Kolordu'nun bahçesi arkasındaki noktada öyle tutulmuş bize. Sivas üçüncü Kolordu bahçesi diyor. Yani askeriyenin bir bahçesinde.
O zaman şey, sen Sivas hafızasına burada bir yeni bir soluk veriyorsun. Yeni bir açış, yol açıyorsun.
Yani e tabi bunların her biri belge nitelikli hocam.
Bir böyle bu yaptıklarınla.
Zaten amacımız da bu belgeleri E, saklayabildiğimiz kadar saklamak, e, bunlardan araştırma çalışmaları, sergiler oluşturmak.
Mükemmelsin. Süpersin.
Tek derdimiz bu hocam. Daha tabii on bin, ya binlerce fotoğraf var ama hadi bu çekimi bununla sınırlayalım. Eğer bakarız çok istek gelirse ekstra belgelerden başka bir şeyler de yapabiliriz hocam.
Abi mükemmelsin.
Şimdilik herhalde yeterli.
Ben, ben, ben ilk başta sorduğum soruların cevabını oradaki verdiğin cevaptan ziyade sonradan sonradan yaptığın açıklamalarda aldım.
Evet.
Sana bunun için teşekkür ediyoruz.
Mesela şu da çok güzel.
Bunu özenle sakladığın, saklayıp bize getirdiğin için ve arkadaşlara göstermemize müsaade ettiğin için mükemmelsin.
Evet. Evet. O da mesela bir tabip e, askerin, muhtemelen binbaşı, e, bir e, cerrah askerimizin, bir doktor askerimizin fotoğrafı.
Hı hı.
Gene dikkat edin, rütbesi kısmında Kızılay pazusunu görüyorsunuz.
Evet, evet gördük abi.
E, öyle.
Gördük, gördük. Eline emeğine sağlık abi.
Evet.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Kapatalım.
Yo, arkadaşlardan tek bir e, dileğim, istirhamım var. Siyah beyaz fotoğrafların kıymetini bilsinler. Evlerindeki siyah beyaz fotoğrafları lütfen atmasınlar.
O zaman şöyle bir uyarıda da bulunalım. Kendileri değerini bilmiyor, biçemiyor.
Evet.
Ellerinde böyle çok eski dededen, anneanneden, babaanneden kalma fotoğraflar varsa sana ulaşsınlar.
Evet. Yani gelirlerse seve seve yardımcı oluruz. Dönemini belirleriz. Osmanlıca yazı varsa yazılarını okuruz. Ee, o konuda sıkıntı olmaz hocam.
Tamam.
Arkadaşlara yardımcı olabiliriz.
Tamam. Buradan da böyle iki taraflı bir fayda elde etmiş oluruz. En çok Sivas kazanmış olur.
Evet.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Evet.
Eline emeğine sağlık abi.
Evet.
Sağ ol.
İzleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.